Mutfakta hayattan yine herkese merhaba. Bugün de şöyle puf puf kabaran çay saatinde kahvaltıda lezzetli, ekonomik diyebileceğim çok rahat yapabileceğiniz poğaça tarifi tüm püf noktalarıyla. Malzemelerimiz bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıcak suyumuz var, bir çay bardağı yoğurdumuz var, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, beş su bardağı un, bir paket yaş maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, üzeri için susam. Leğenimi aldım. Daha sonra suyumu iyice kaynama noktasına kadar getirdim arkadaşlar. Sütüm de ılık. Suyumuzu kaynama noktasına getirme sebebim yoğurdum dolapta olduğu için soğuktu. Ondan dolayı eğer soğuk olmasaydı, ılık olsaydı suyumu da ılık kullanacaktım. Ve şimdi hamurumuzu yapmaya başlayabiliriz. Şöyle güzelce bir çay bardağı suyumuzu aldım. Ilık sütümüzü aldım. Üzerine hemen bir paket mayamızı alıyorum. Şöyle içerisinde elimle erimesini sağlayacağım. Mayamız güzelce eridi. Hemen içerisine yine bir çay bardağı sıvı yağımızı, bir çay bardağı da yoğurdumuzu ilave ettim. Üzerine şöyle bir tam yumurtamızı kırdım. Artı bir tane yumurtamızın hafif şöyle beyazını aldım arkadaşlar. Diğerini üzerine sürmek için kullanacağım. Şöyle güzelce harmanlıyorum. Unumuzu kontrollü bir şekilde koyacağım. beş su bardağı demiştim. Öncelikle şöyle bir yarısını almak istiyorum. Hatta yarısından fazla aldım. Üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı toz şekerimizi artı şöyle çok fazla tepeleme olmadan bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyorum ve hamurumuzu yapmaya başlıyorum. Bir spatula kullanmak istiyorum ilk başta.
Evet, bu aşamada hemen spatulamızı şöyle temizliyorum ve elimle hamurumuzu yoğurmaya devam edeceğim. Çok hafif un serpeleyerek hamurumuzu ele yapışmayan bir hamur olacak arkadaşlar. on dakikaya yakın iyice yoğuracağım. Hemen hemen on dakikadan fazla yoğurdum arkadaşlar sanırım. Sanırım da demeyeceğim, evet gerçekten öyle yoğurdum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle güzelce pürüzsüz çok güzel bir hamur elde etmiş oldum. Biraz da elimize yapışıyor arkadaşlar. Yapışır bir hamur olacak. Çok katı bir hamur olmayacak. Yoğurdukça leğenimize ve elimize yapışmıyor. Kendini bıraktı. Hemen şöyle toparlıyorum. Üzerine de hafif un serpeleyeceğim. Üzerini de örtüp tam bir saate yakın mayalanmaya bırakıyorum. Bir saate yakın hamurumuzu güzelce mayalandırdım. Tabii üzerinde battaniyemiz de vardı. Şöyle açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel mayalandı. Hemen tezgahımın üzerine alacağım arkadaşlar ve bezeleme işlemine geçiyorum. Şöyle güzelce tezgahımın üzerine aldım. Hafif hafif unlayacağım. Ve güzelce bezelere ayıracağım. Poğaça yapma aşamasına başlamadan önce fırınımızı yüz dereceye ayarladım. İki aşamalı mayalama işlemi olacağı için öncelikle fırınımızın da ısınması gerekiyor. Ve hemen bezeleme işlemine, yani bohçayı yapma işlemine başlayabiliriz. altmış iki gramdan yirmi adet arkadaşlar şöyle güzelce tarttım, oluşturdum bezelerimi. Ee, siz içerisine peynir sade koyabilirsiniz, e, ilave edebilirsiniz. Artı kaşar peyniri, sade zeytin, maydanozlu peynir, ne yapmak isterseniz. Ben bugün sade yapacağım ve hemen güzelce poğaçalarımı yapmaya başlıyorum. Şöyle elimin altını açacağım. İlk başta şöyle hafif hafif un da atmıştık, içi gözenekli gelsin diye ilave ettim. Hemen böyle tezgahın üzerinde yuvarlama işlemine başlıyorum. İlk önce elimle arkadaşlar şöyle güzelce üzerine bastırıyorum. Daha sonra hafif hafif elimi içe doğru kapayarak bezelerimi oluşturuyorum. Pürüzsüz bir hale gelene kadar ovalayacağım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel pürüzsüz bir hale geldi. Tepsime alıyorum.
Evet, tamamen bezelerimizi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Ve güzelce tezgahta tam yirmi dakika tekrar bir tepsi mayasına bırakıyorum. Bu arada fırınımız da yüz derecede ısınıyor. Evet, tepsi mayamız güzelce oluştu. Poğaçalarımız güzelce şişmiş, mayalanmış. Şöyle yumurtanın e, sarısı ve biraz da beyazı. Tabii ki bu yetmeyecek. O yüzden bir sarısını daha katmak istiyorum yumurtanın. Şuradan hemen tabağımda vardı. Daha parlak oluşması için yumurta beyazı ile sarısını ikisini bir çırpıyorum. İyice çırpacağım arkadaşlar. Ve fırçayla üzerlerine sürüyorum. yirmi dakikadır yüz derecede yanan fırınıma poğaçalarımız hazır götürüyorum. Görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar tepside yine güzelce mayalandı fırında yüz derecede şu an fırınım. yüz seksen dereceye alacağım ve güzelce on beş yirmi dakika kontrollü bir şekilde e, poğaçalarımızı pişiriyorum. Poğaçalarımız pişti. Üzerini sofra beziyle şöyle güzelce örtüp yumuşamasını ve e, soğumasını sağladım. Oldukça lezzetli ve pratik oldu. Çocuklarımızın beslenme çantasına misafirlerimizle, sevdiklerimizle yapıp paylaşabiliriz. Kanalımızın büyümesi ve gelişmesi adına kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, zil açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kucak dolusu sevgiler. Görüşmek üzere.